Arkadaşlar merhabalar. Bugün bu sabah yine çok kötü bir olayla karşılaştım. Görmüş olduğunuz bu yavrucak yaklaşık bir yarım saat önce dışarı çıktığımda köpeklerin saldırısına uğradığını gördüm. Birisi buradan tutmuştu arkadaşlar. Hemen zaten şurada belli oluyor köpeğin diş izleri falan. Bir de buradan tutmuştu. Almıştılar aralarına, bir sağa bir sola, bir o kendine doğru çekiyordu, bir öbürü kendine doğru çekiyordu. Kedican aralarında kalmıştı. Yetiştim. Ellerinden aldım köpeklerin. Şu an durumu iyi ama bir sorun var arkadaşlar. Şimdi şu arka sol ayağında bir sorun var arkadaşlar. Bu sorundan dolayı yürüyemiyor, aksıyor. Aksadığı için şey yaptım arkadaşlar. Şimdi belediyedeki arkadaşları aradım, çağırdım. Bakın zaten görmüş olduğunuz gibi yürüyemiyor. Korkuyor şu anda. Bir yandan da çok korkuyor. İnşallah düzelecektir. Ben şey yaptım bu arada arkadaşlar. Belediyeyi aradım. Belediyedeki arkadaşlardan yardım istedim. Onlar da sağ olsun. Tamam dedi, biz şimdi hemen ekip göndereceğiz dediler. Şimdi gel. Gel sen şöyle bir güvenli bahçeye koyun. Burada bekle. Şuradan içeri gir istersen. Şöyle burada dur. Şuraya gir böyle. Orada güvenli bir yere geç. Köpekler falan en azından dokunmasın. Ben de burada bekleyeceğim. Şu. Evet bak bak dur dur dur. Heh. Dur. Şimdilik. Geç bahçeye geç. Gir. Heh, gir bahçeye gir. En azından korkuyor o da tabii ki. Korktuğu için de böyle he, anladım. Oraya girdi. Şimdi öbür tarafı da kapalı. Burası da kapalı olunca hani kimse beni göremez arasında. Saklanıyor şu anda çünkü korku içinde. Bakalım arkadaşlar, ben de buradayım. Bir yere gitmiyorum şu anda. Bekleyeceğim. Ekipleri aradım. Bakalım ne zaman gelecekler, kaç dakika sonra gelecekler. İnşallah bir an önce ayağın iyileşir, sağlığına kavuşursun ve yine koşarak oynayabilirsin.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu durduruyorum ve bekleyeceğim bakalım kaç dakika sonra gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar olay tam olarak burada oldu işte. Ben tam buradan hafta sonuydu. Evden çıktım. Şuradan gelip fırından bir şeyler alacaktım. Hani kahvaltılık için. Birkaç parça bir şeyler alalım dedim. Tam olay burada oldu. Motorumun olduğu bölgede baktım. Ağzını almışlar, sağa sola çekiyordular. Koştum, ellerinden aldım. Kedi korkuyla arabanın altına girdi. Arabanın altından çıkarttım. Çıkarttıktan sonra baktım hemen bu görmüş olduğunuz ağacın üstüne çıkmak istedi. Oranın üstüne bıraktım. Eve gittim. Tekrar dayanamadım. Merak ettim. Geri geldim. Baktım ağacın üzerinde yoktu. Çok tedirgin oldum. Acaba nereye gitti falan diye de. Sonra baktım ki buradaydı. Zaten aradık belediyeyi. Geleceğiz dediler. Onlar gelene kadar biz de öyle bekleyeceğiz. Bunların alıp gittiğini görmeden gitmek istemiyorum. Bu arada şuraya şey koymuştum. Kedi belki yer diye, acıkırsa diye ben ona açma bıraktım buraya. O oradan inmiş. Bakalım. Buradan bak. Acaba ben gittikten sonra bir tane köpekler mi geldi? Onu korkuttu. Eşimişler burayı. Ben buraya açma falan bıraktım da hani yesin diye. Dur götürün, belki açtır. Köpekler nerede? Köpekler de burada mılar? Saldıran köpekler şuralarda devamlı dolanıyorlar ama şurada kalıyorlar. İki tane kırmızı köpekti. Ay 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 ay. Yani bu devamlı böyle olaylar beni bulması gerçekten beni çok üzüyor. Arkadaşlar aşırı üzüyor. Kızım, açma yiyecek mi? Ah, yemek. Korkma korkma. Üşüyor galiba. Baya bir korku içinde.
Arkadaşlar bu arada bir şey gördüm, fark ettim. Bakın. Etrafta bayağı bir karga var. Ben arkamı dönmemle bahçeye bir saldırıda bulundular. Şu an biraz buradan uzaklaşsam kargalar şu anda kedinin etrafında dolanıyorlar. Onlar da sanırım kediye saldıracaklar. Kedi biraz da onlardan da korkmuş galiba. Şu anda başka bir kedi geldi yanına. Onu gördü. Ama bir dakika dur. Bir kedimiz gitmiş. Nereye gitmiş? Kediyi kaybetmeyelim. Heh, orada. Yavrucak orada. Köşeye gitmiş. Başka bir kedi geldi. Ona bakıyor. Bir kedimiz orada. Ama kaybolma bak, sakın gözden kaybolma. Ekipleri aradık, çağırdık. Bunları gelene kadar gözden kaybolma. Gözünü seveyim. Burada dur. Üşüyor musun? Buradan bekle, tamam mı? Bir yere gitme. Gelecekler. Seni iyileştireceğiz. Merak etme. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi şey oldu. Arkadaşlar video çekiyordum ama gel gel kızım gel. Biraz önce hani video çekimleri devam ederken video yarıda kalmak zorunda kaldı. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar aradılar. Telefon çaldı. Belediyeden arkadaşlar aradı. 5 dakika orada izlediler. Sağ olsunlar hemen ilgilendiler. Geldiler. Ama biz nasıl gireceğiz buraya? Buraya girebilecek miyiz? Kapı açılıyor mu? Şimdi kapıyı açmak mesele mi? Kapı kilitli mi? Kilitli. Kapı kilitli. Buradan içeri girmem lazım. Bahçe açık mı? Kuruyemişçi.
Kuru yemişçiye sorayım, anahtarı var mı? Arkadaşa sordum arkadaşlar, bakalım. Anahtar var. Yok, köpekler sabah saldırmıştı. Evet. Arkadaşlar da geldi. Ekip arkadaşlar geldi. Sağ olsun. Hemen geldiler arkadaşlar. Bu konuda Arnavutköy Belediyesi'ne teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten hemen geldiler. Aleykümselam, hoş geldiniz. Kedi zaten yarım saat önce burada köpekler şey yapmıştı, parçalamıştı. Bu ayağında sorun var. Yürüyemiyor.
Arka sol ayak.
Arka sol ayak aynen. Kalçada falan sorun var. Üstüne basamıyor.
Sen aç, yere bırak. Tamam abi, biz gerekli işlemleri yapacağız falan.
Tamam, teşekkür ettim. Kolay gelsin. Teşekkür ettim.